Ankara Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığımızca Engelsiz Çocuk Gündüz Bakım Evi ve Beypazarı Huzurevi'nde kullanılmak üzere gıda malzemesi alımı işi için toplanmış bulunmaktayız. 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesine göre yapılacak olan bu ihalemiz için 10 firmanın EKAP üzerinden doküman indirdiğini, 4 firmanın da teklif verdiğini tespit etmiş bulunmaktayız. İdaremizce bu iş için belirlenen yaklaşık maliyetimiz KDV hariç birinci kısım için 8 milyon 844 bin 830 Türk Lirası 43 kuruştur. İkinci kısım için 3 milyon 120 bin 553 Türk Lirası 50 kuruştur. Üçüncü kısım için 4 milyon 705 bin 591 Türk Lirasıdır. Dördüncü kısım için 313 bin 335 Türk Lirası olmakla beraber toplamda 16 milyon 984 bin 309 Türk Lirası 39 kuruş yaklaşık maliyetimiz mevcut. Şimdi sırasıyla teklif veren firmalara bakalım.
Hı.
Evet. Teklif veren 4 firmadan ilk teklifine bakacağımız firma Yıldırım Öztürk firması. Açalım teklifini. Evet.
Buyurun hocam.
1, 2 ve 3. kısımlar için herhangi bir teklif söz konusu değil. 1, 2 ve 3. kısımlar için herhangi bir teklif söz konusu değil. 4. kısım için 195.000 Türk Lirası teklifi mevcut. Teminatına bakalım.
7000 tutarlı 804 tarihli uygun teminatı, yeterlik bilgilerine bakalım. Takasbank referans numarası mevcut. Sıradaki firmaya geçelim.
Üreten
Üreten Temizlik Gıda Nakliyet Sanayi firması. İkinci teklifine bakacağımız firma. Açalım teklifi. Evet. Birinci kısım için teklif mevcut. Bakalım tutarına. Evet. Şurada. 5.471.630 Türk Lirası. 5.471.630 Türk Lirası. İkinci kısım için teklif yok.
Üçüncü.
Üçüncü kısım için teklif mevcut. Ne kadarmış bakalım. 3.471.400 Türk Lirası teklif için herhangi bir teklif yok. Teminatına bakalım. 450.000 tutarlı 30-10 tarihli teminatı uygun yeterlik bilgilerine geçelim. Ayırt edici numara mevcut.
Referans.
Yöneticilere ait bilgiler mevcut. Sıradaki firmaya geçelim. Üçüncü teklifine bakacağımız firma D.
B.
Doğanet Gıda Sanayi firması. Açalım teklifini. Evet.
Üçüncü kısım.
Sadece üçüncü kısım için teklifi mevcut. Doğanet firmasının birinci kısım için yok. İkinci kısım için yok. Üçüncü kısım için 3.826.500 Türk Lirası teklifi mevcut. 3.826.500 Türk Lirası teklifi mevcut. Dördüncü kısım için de teklif yok. Teminatına bakalım.
Bunu da şu anda yok. Reklam.
Nakit yatırmış olabilir. Yeterlik bilgilerine bakalım.
2 TL.
Evet.
Vergi borcu yok. Yok. Yanlış belge eklenmiş.
Evet. Yanlış belge eklenmiş.
Borç durumu göster.
Borç durumunu gösterir belge eklenmiş. Teminat belgesi yerine. Teminata uygun değil. Sıradaki firmaya geçelim.
Süleyman Büyükgedik.
Son teklifine bakacağımız firma Süleyman Büyükgedik firması. Açalım. Evet.
Birinci kısım.
Süleyman Büyükgedik firmasının birinci kısım için teklifine bakıyoruz. 7 milyon 985 bin 650 Türk Lirası. 7 milyon 985 bin 650 Türk Lirası birinci kısım için teklifi.
İkinci kısım.
İkinci kısım için de teklifi mevcut. Bakalım. 2 milyon 596 bin 750 Türk Lirası. 2 milyon 596 bin 750 Türk Lirası. Üçüncü kısım için teklif mevcut. 5 milyon 52 bin 500 Türk Lirası teklifi mevcut. Dördüncü kısım için de teklifi mevcut. 325 bin. Dördüncü kısımda da 325 binlik teklifi söz konusu. Teminatına bakalım. 500 bin tutarlı, 8. ayın 5'i tarihli. Teminata uygun yeterlik bilgilerine geçelim. Takasbank referans numarası mevcut. Evet. Bu son firmamızdı. Komisyonumuz tarafından teklif veren firmaların yeterlilik evraklarının kapsamlı incelemesi sonrası ihale kararımız yazılı olarak kendilerine EKAP üzerinden bildiriliyor olacak. Katılımları için teşekkür ediyoruz.